Selam arkadaşlar. 6 Kasım 2024. Bu akşam Fırat arkadaşımla çok güzel bir av yaptık. Gece kısır başladı ama gecenin sonunda çok güzel vuruşlar aldık. Şimdi size balıkları göstereceğim. Bu bir. Allah, alamadım. Bu iki. Şu boya bakar mısınız? 3. Çıkmıyor. Kovadan çıkmıyor. Maşallah, şuna bakın. 4. 5. 6. Bu da 7. <laughs> Balıkları da göster. Tabii kediler de nasibini arıyor. Oltası suda olan herkese rast gelsin.
Lan balıkmış. Ama başka bir şey.
Ne?
Şey. Neydi o? Ne balığıydı o?
Kurbağa balığı mı?
He?
Balon balığı mı? Balon balığı ya. Yok. Trakonya mı? Kaldıracaksın mı?
Kaldıramam herhalde.
Trakonya da bu nasıl bir trakonya?
Trakonya değil ya.
Trakonya, trakonya.
Nasıl trakonya o?
Ben de onu diyorum, bu nasıl trakonya?
Yok şey ya.
Kurbağa balığı.
Kurbağa balığı ya.
Ha, bu da zehirli ha.
Bunu da yakaladı. Daha önce de yakalamıştım da.
<laughs> Ben de bir kere yakalamıştım.
Ya.
Vereyim mi aşağı?
Arkadaş.
Al.
Arkadaşım.
Tamam dur ben alayım.
Şeyle çıkaracağım. Makasla var ya.
Ha.
Ellemeyelim, makasla çıkaralım ağzından.
Dur madem şey mırmır diye gaza getirdin bizi, kamera açtırdın.
Aa ulan ya yok. Takıldı mı dedim. Ulan balık vurdu dedim.
Kurbağa balığı. Dikenlerin ucu zaten zehirli olduğu belli. <laughs>
Ulan şu ışıktan çekelim şunu.
Heh.
Işığa doğru tut da.
Ben tutayım mı? Tutamıyorsan.
Hı.
Ha. Nasıl bir çirkin bir şeysin ya. Dur bir fotoğrafını çekeyim.
Balık vurdu diyor. Hani hareket yok.
Böyle de hiç şey olmadı. Ters tutmuşum.
Biraz arkada kaldı.
<laughs> Şöyle yüzünü çekeyim. Allah. <laughs> Düştü elimden.
Aa ben de ama kötü hissettin sen oğlum. Ulan balık vuruyor. Nasıl takıldı bu?
Oo, çılgın. Son tekeyle de aldık ya. Kafa atıp duruyor ha, çıkaracak.
Buraya atlayamam hacı, burada su var.
<laughs> O tarafa getireyim.
Gel.
Ama senin olta yolumun üstünde. Hoppa. Dur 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 dur. Sakin sakin şampiyon sakin. Hah.
Görünüyor.
Hah.
Al sen şunu.
Kepçe. Hoppa.
Ne yapsak, 1,5 gram mı? Ne yapalım?
Çok ileride vurmadı ya. Maşa neredeydi? Hey, eyvallah.
Neyse gene bir skor öndeyim.
Hala bir şey öndesin, evet. Dur dur dur. Oltaya gidiyorsun. Nereye gidiyorsun?
Acil yapıştırmam lazım.
Hiç öyle tık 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 vurayım şey yapayım yok. Direkt çat diye aldı.
Yapıştırdı mı?
Ha. Seni en son fotoğraflayacağız. Kendin girdin. Benim şirketi parçaladı. Kendim sıktığım kurşun <laughs> gitti. Baksana yine kaldı sadece.
O açmış mı?
Şey.
He.
Mecbur değiştireceğim. 1,5 gram takayım direkt. Sen koltuğa yaslayayım.
Kepçeci geliyor, kepçeci. Şov yapıyorsun bugün Fırat. <laughs> Çok güzel boy.
Estağfurullah.
Deminki büyük boyu aldın galiba. Orada su üstüne çıkmasın. İndir kamışın ucunu yere eğ. Su üstüne çıkarsa orada uzakta. Sıkıntı. Çek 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 çek. Boşluk verme. Çek.
Vereceğim de suyun üstüne çıkıyor.
Şey, kamışın ucunu yere eğ. O büyük, biraz zorlayacak.
Bir atmazsa ağzından. Hadi aslan parçası.
Kaç oldu? 4 mü oldu?
Evet.
Vay be. 4-1. İyi gidiyor. <laughs> Getir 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 getir, bana doğru getir. Aha, aldım.
Teşekkür ettim.
Oo, rica ederim. Ne demek ya? Bu bir zevk. Yakalamak ayrı bir zevk, kepçelemek ayrı bir zevk.
Bir şey
Geliyor. Hop. Aa, çıkamadı. Gelemedi. İğne takıldı galiba şey. Fileye.
olabilir. Kepçe takılmış. Ne olmuş lan o?
Heh, tut.
Dur. Dur yavrum. Hı.
Ha.
Oo, iğne ağzının diğer tarafından çıkmış. Nasıl yapacağız onu?
Fileden çıkar, sonra şeyden çıkarız.
Dur görsem.
Sen göremiyordun değil mi? <laughs> Dur ben çıkarayım istersen. Oo, çok pis takılmış.
Aa, gece gözüm iyi görmüyor. Sadece balığı görebiliyorum. <laughs>
<laughs>
Sadece balığı görebiliyorum.
Heh.
Allah.
Dur bunu koyayım kenara.
Nasıl girmiş lan? Girmenin ihtimali kalmamış ki.
Çıkardın mı?
Şimdi dolanmış.
Şeyle yakaladıysan onu kepçenin şeyiyle.
Hop. Dur. Buldum dur. Şeyin arasından, klipsin maşanın arasından geçin. Ha.
Hı.
Evet.
Göster bakayım, maşallah.
Kaç oldu bu?
Senin 4, benim 1. <laughs> Arkadaş seninkini kepçelemekten olta atamıyorum ki. <laughs> Aldım. Sonunda aldım.
O.
Aha, bıraktı.
Ciddi misin?
Ha.
Kaçmıştır. Çekişmeli bir maç oluyor diyecek diyorum.
Evet, hemen kaçanı alıyorum.
<laughs>
Hemen kaçanı alıyorum.
Allah.
Hemen kaçanı geri getiriyorum.
Ben yemi takana kadar al. Yoksa oltaya attıktan sonra geri çekmem. <laughs> Haberin olsun.
Yok, buna yakın.
Yarım tekeyle aldım ha.
Vallahi.
Ha. Ama senin o attığın yerdeymiş balık <laughs> gerçekten.
Evet, diyorum sana.
Ben yanlış yere atıyormuşum. Gerçi sen benim olduğum tarafa attın, yine aldın da o da ayrı bir mesele. Aldım.
Helal. Ama olmaz.
Aldım ama gidiyor bu. Nereye gidiyor? Çok çılgın.
Kamerayı açtın mı?
Açtım.
Senin.
Tam o noktadalar ya. Noktayı şimdi buldum, <laughs> keşfettim.
Ya.
<laughs>
Ben sana uyusam korkacağım.
Yalnız bu levrek mi mırmır mı? Baksana boya.
Aynen. Çekince göreceğiz.
Mırmır. Gelmiyor. İğne de hiç güvenmiyorum ama <laughs> Gurza'ya.
Yok ya. İnce değilse çıkarır.
İnce değil de.
Ben çok değil mi? Ben şu an kepçeye güvenmiyorum. Girmedi.
Kıyıya çıkarayım.
Dur bekle ya.
Kuma çıkarayım.
Ben ineyim aşağıda.
Ya, ineceksen hiç.
Dur dur, elleme, ben ineceğim. Balığı kaçıracağımıza.
Su sığ olacağı için, şey sığ olduğu için o bayağı ya 700-800 gramı var bunun. Gecenin rekoru bence bu.
Ya.
<laughs> Ama gör yani rekor gerçekten.
Eyvallah.
<laughs> Seninkini döver ya bu.
Döver gibi duruyor evet. Neyse hemen bir tane yapıştırayım o zaman.
Hadi yapıştır. Al bir teke yapıştır. Aynı noktaya. Aç ağzını Tosun Paşa. Yakaladım, yakalayamadım. Hop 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 hop. Buradan yakalayacağız.
Olmadı, skoru açmam lazım.
Kaç oldu? 4-2 oldu daha ya. Oy, şunun güzelliğine bak.
Al.
Ben de seni sabote edeyim. Bir fotoğrafımı çeksene. <laughs> Nasıl geçmiş?
En son çekeceğiz artık. Ne yapalım?
Yok ya, arada bir böyle balığımla tekli bir fotoğrafımı çek yani.
Tamam çekeyim.
Şu boyla fotoğraf çekilir ya. Şuna bakın. Üh.
Ver bakayım. Nereye çekeyim?
Telefonla.
Ha. Şey, ışık benim gölgem düşmesin.
Hah. Şöyle tutayım.
Şöyle.
Şunu da açayım.
Bir dakika. Tamam al. Başla. Olmadıysa bir daha çekeyim.
<laughs> Oldu. Bak kovaya sığmıyor bak.
Bir daha sana koordinasyon vermiş.
<laughs> Bak kovaya sığmıyor bak.
<laughs> Dur eyvallah.
Bak bak kovaya sığmıyor.
Açayım mı? Heh. Aynen. Hadi bana bismillah.
Güzel. Sen getir ben kepçelerim. Güzel boy.
Nereye gidiyorsun? Yorulmayacağım ben.
Bizi görüyor, korkuyor tabii. Ah, maşallah.
Yani mırmır mırmır gibi de istavrit gibi vuruyor.
Aha iğne şey takıldı.
Çıktı mı?
Ha.
Lan dur, oltamı bırak.
Kamerayı açtım, vuruşu bıraktı.
Ya çok komik ya vuruşlar.
Yemiş mi lan? Vallahi yemiş, üstüne yatmış ha. <laughs> Geliyor. Oo, güzel. Güzel boy. Gel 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 gel. Bu biraz yorulması lazım. Bu güzel boy. Büyük boy.
Tamam.
Hiç kafa atmıyorsun sen. Nasıl mırmırsın?
Evet, tamam. Aynen.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Buradayız, burada. Oradan çıkış yok. <laughs> Kardeş, kendin mi geleceksin? Gel.
Gidebiliyorsak başlayalım.
Gel gel gel. Suskunluğun ardına levrek yakışır dedik ama mırmır geldi. Vallahi kendi geliyor ha. <laughs>
Aa, gel nereye gidiyor?
Ha.
Al
Şey, yere bırak, yere kırılır. Direkt şey yere bırak.
tamam, şöyle mi bırakayım?
Ha. Güzel boy.
Hay maşallah.
Seninki kadar bir şey var ya.
Aynen.
Şş, sakin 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 sakin.
Maşayı al istersen.
Ha. Bir dursa <laughs> böyle nasıl yakalayacağım?
Ver tutayım ben. Şunu al.
Tamam, sakin. Tamam. Şş, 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 şş.
Motor açık değil değil mi?
Ha.
Açayım motoru, kopartma.
O kadar uzağa gitmez diye düşünüyorum ya. Ha, yoruldun mu? Tamam mı? Bayağı yutmuş şeye kadar. Üstüne de yatmış. Ben de diyorum vuruş durdu.
Şey var. Makas var.
Heh, tamam mı? Bütün ipi doladın kendine. Her yerine. Durmuyor. <laughs> Dur. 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 Dur da yeter. Tamam.
Kedi geliyor.
Kardeş. Ah, seninkiler de şey yaptı ama.
Sesi duydu benimkiler de oynamaya.
Ya bir dur.
Sesi duyunca benimkiler de oynamaya başladı.
Tutamadım yine. Oğlum at o, bir dur. Ha.
Kedi götür götür.
Tuttum.
Makas vereyim mi?
Ha?
Makas vereyim mi? Çok mu yutma?
Bir dur. Bir dur. Önce bir durum şeyi değerlendirmesi yapalım. Evet, bayağı bir derinde. Ama bu düşecek.
Tamam. Gel hafif bana doğru.
Ahanda kanamaya başladı. Oo.
Demin benimki de kanadı. İğneyi yutmuştu.
Ben kepçenin ucu şeyine girdi. Çok çırpındı.
Gözüm görmüyor.
Durmuyor ki işte, dursa. <laughs>
Işık da yok. Lan oğlum dur lan. Benim gözüm görse zaten alacağım da. Al sen yap görüyorsan. Benim gözüm görmüyor. <laughs>
Heh. Hadi. Hadi.
Yani yoksa benim orası da öyle. Yüzgecinden aldık ya.
Burasından çıkardık ama neresinden çıkaracağız? Şuradan geçirsem. Sen şunu al.
Kedi de hazır bekliyor.
Yok ya, kedilik bir şey yok. Bunun fotoğraflık bir tarafı kalmadı. Aç kovayı.
Açık zaten. Ya en